Ne yapıyorsun sen o şurada?
Şimdi burada su yok bahçede.
Ha.
Var, hortumda var ama ta arkaya gidip açmam lazım. Hemen bir şey yapınca elimi yıkamaya buraya çeşmeli bidon al. Şüpheli bidon aldım Sunay.
Güzel olmuş.
Bu ne?
Çöşme.
Şüphe.
Şüphe. Eskiden öyle diyorduk.
Ha, yine diyelim ne olacak?
Yine diyelim ne olacak? Değişen bir şey olmaz.
Şüpheli ama bu.
Ha.
Gerçekten şüphe bu.
Şüphe.
Şüphe duydum ben bunda.
Öyle mi? Ben çöşme dedim o.
Evet.
Ağzıma öyle geldi.
Aynen. Olsun. Yapabilir miyim sence?
Bence sen onu biraz zor becerirsin ama yine de yaparsın.
Diyorsun.
Evet.
Allah Allah.
Becerirsin onu.
Allah Allah. Şimdi işaretliyorum yerlerini.
Ha, ondan sonra
Ondan sonra
çivileri mi çakacaksın?
yes.
Ha, sen ben dedim ama yapar bunu o dedi.
Dedin mi?
Dedim dedim.
Bizim Mu- Muammer nerede?
Bizim Muammer uyuyor, çok yorulmuş. Karılar çok yormuş bu gece onu. <laughs> İki karnı ortasında yatıyor yani düşün.
Aynen aynen. Vay hıyar var. Hıyar Muharrem.
Ölçümünü aldın mı?
Aldım.
<laughs> İyi işaretle.
Aynen. Şimdi keserimi almam lazım.
Ha. Nerede keserler?
Keser mi kesmez mi bilmiyorum emme. Hah yaşa. Getir balım getir.
Al bacım al.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Muko.
Makon var. Ondan sonra var da var işte ya. Bak su içiyor susam.
Prensesim var.
Prenses var.
Var.
Bir de Muharrem olsaydı ya.
Muharrem de olsaydı iyi olacaktı da hıyar yok.
Bizim Muharrem bu yiyor içeride.
Ne? Yine pislendi.
He?
Yine pislendi.
Evet aşkım benim olsun.
Ya şura pislendi ya.
Tamam.
Şurayı da biraz temizlemeye uğraştım ama yoku çıktı.
Tamam balım.
Islak mendil. Bizim ne varmış.
Oğlum o ıslak mendiline çıkmaz ki, çamur olmuş.
E, hep ıslatmışsın.
Ha, hepten mahvetmiş. <laughs>
Olsun olsun.
Prenses seni özlemiş.
İndik ya aşağı demin. Nasıl özlemiş?
Baksana hemen senin yanına geldiler. Bak Mafo da geldi senin yanına.
Baba çubuk. Çubuk hayır. Çubuğu götüne vururum ben.
Semih.
Hı. Efendim.
Ay. Teyzen çağırıyor bak.
Annen çivi çakıyor, sana git diyor yanına.
Geleydim Ako, senin çubuğunla oynayak gel.
Hadi bacım bir çivi çakamadın. Hadi yapar dedim yapamadı.
Gel. Gel işte.
Bugün güneşimiz var Semoş.
Evet.
İnşallah havalar ayıp bundan sonra iyi olur.
Gel Suna şunu tut gel.
Bensiz beceremedim.
Ha, ha, sensiz olmuyor. <clears throat> Olmaz.
Olmaz.
Sensiz olmaz.
Hadi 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 becerdi. Tamam. Dur bakalım. Ha.
Tamam.
Oldu.
Harika oldu hem de. Şimdi içini yıkamıştım. Böyle yiyeceğiz. Tut bakayım onu. Suyu alayım geleyim.
Al da gel.
<laughs>
Niye beni korkuttun şimdi?
Ay, sen ne arıyordun orada?
Çemberimi yaptı.
Ay. Ay. Ana! Çeşmem yıkılacak.
Çocuğu devireceksin abi.
Ay Allah'ım yarabbim ya. Alemsin ya. Ay.
Ama bir de ben sana yaparım.
Allah.
Ama.
Kapağı niye kapattın, korkudan mı?
Yok, elimde durmasın.
Ay. Açayım.
Aç. Muharrem'e çağırsana.
Muharrem! Lan börek açacağız, baksana. Geliyor mu?
Gelmiyor, gelmiyor. Yok yok gelmedi.
Ana! Gelmedi mi?
Yok yok gelmiyor. Bak hele yeniden. Kapat kapat, doldu. Doldu doldu. Git sen iki tane adam dolar. Çabuk.
Sunay, Sunay! Atma yere.
Nerede inandı ya Sunay? Sunay bir korkutusun, böyle korkutma.
Göreceğiz artık.
Göreceğiz.
Aşkım oralarda sabun var bak, onu da getir. Buraya da bir sabunluk yapalım. Oh ben ne güzel işte böyle. Vallahi güzel oldu. Buraya da bir sabunluk yaparım. Ah.
O sabunları satıyorlar böyle.
Çakmalı.
Niye korkuttun beni? He?
Benim işim o.
Güzel oldu.
Heh, tamam.
Şu Muharrem'i uyandırsak mı acaba?
Güzel oldu vallahi.
Şunu uyandıralım.
Dur uyandır yürü. Uyusun bırak.
Boş.
Buraya da destek vermem lazım buna.
Şöyle.
Bu ama güneşten bu kötü olabilir, değil mi?
Evet.
Yani yanar ya da üstünü mü örtelim?
Örtersin bir şeyle.
Ha, aynen.
Şöyle bir örtü koyarsın.
Aynen aynen.
Bu da aynı yayla kocalar olurdu biliyor musun?
Ha.
Onun şeysi gibi olmuş bu boncuklar.
Değil mi? Be- bellerinde mi olurdu o?
Yok.
Hı.
Yiyecek koyarlar ya çanta öyle.
Ha ha ha.
Onu diyor.
Ha, azık çantasına.
Ha, azık çantası derler.
Aynen.
Püsküllü müsküllü yani.
Doğru.
Eskiden kocalar kuşak derlerdi böyle. Kuşak sararlardı.
Ah bulsam hemen alırım o kuşaktan.
Peşte şey diyorlar o.
Ne?
Bir şey diyorlar ama aklıma gelmedi neyse. Ne yapıyorsun sen o?
Şurada da ağaç kesilmiş ya.
Ha?
Onu keseceğim.
Bu öyle evelenmez ki.
Nasıl eğlenecek?
Ver bakayım.
Böyle işte yavrum ya. Al.
Eteğin şeveler oluyor ya.
Elini kestirmesin.
Bunlar şey hevesi oluyor, türban.
Heh.
Ot biçerlerdi eskiden ya.
Evet. Muko koko.
Moca.
Mukoş.
Moko. Moko gel. Moko gel.
Bak elini şöyle yap bakalım kesiyor mu?
Prenses nerede?
Ha?
Ana!
Kesti mi?
Ha.
Alo.
Hadi gel.
Nereye bırakayım eve?
Şimdi burada çalışma yapacağız.
Evet.
Buraya ne yapıyoruz Sumişim?
Sürpriz.
Sürpriz mi yapalım?
Evet. Sürpriz olsun.
Tamam, sürpriz olsun bakalım.
Evet, şuraya bırakayım. Şöyle.
Burası yeter değil mi o sürprize?
Fazla olmazsa yeter.
Yeter ya.
Yeter yeter.
Aha geliyor sürpriz.
Sürpriz geliyor.
Geliyor.
Bunları keseceğiz mi?
Bakacağız duruma göre.
Kesilmek gerekir.
Ziyan etmemeye uğraşıyoruz.
İnşallah.
Ne kadar pahalı malzemeler ya. Acayip pahalı, acayip.
Nereye gidiyor şimdi biz?
Biz şimdi abudalı keseceğiz, gel.
Hani? Ha, Muammer kalkmış Semoş.
Kalkmış geliyor.
Gelsin gelsin.
Heh.
Kes bakalım hadi.
Ha, bir tane de vur diye. Birer bir. Ha?
Bu ne? Bu şey, kekek.
Tevek.
Bu ağaçlara zarar verir.
Evet.
Meyvelere.
Armut da çiçek açıyor, görüyor musun?
Hani?
Daha bak aşağıda armut açmış. Aha bak bu da açmış, çok güzel bak.
Ay ne kadar güzel. Sen kaç? Evet çok güzel, harika.
Öp öp.
Mis gibi kokar. Ha.
Evet çok güzel. Hadi bakalım kes.
Bunu ben kesebilirsem tabii. Çam ya, çam kuvvetli oluyor.
Kesemezsem bul bak. Hı hı.
Ay yıkılmasaymış ne kadar güzelmiş ya.
Evet.
Bunun burasına çamur mu sarsak acaba?
O da olmaz Ece.
He?
Olmaz da.
Bu bu.
Ha bir şey olmaz. Hadi sen sen onu becereceğim.
Arkama yaklaşmayın ha.
Ben senin arkanda ne yapayım? Muharrem de geliyor.
Muharrem!
Aşkım.
Aşkım gel şuraya gözümün önüne.
Sen kendini niye yoruyorsun aşkım? Ben yaparım bunları.
Sen yorulma aşkım. Sen gece çok yoruldun zaten. Boş yere yoruldu işte. Şey orağın sapı geliyor ya.
Balta alsaydın eliye.
Şey ya.
Aha az kaldı az kaldı kesti.
Kabuğu kalmış ya zaten. Ah.
Aferin kız Semoş. Becerdin.
Samaş becerı.
Heh.
Oh.
Ah. Beceririm be.
Ver ben de şöyle dallarını
Samaş becerı.
Heh.
sıvıtlayayım.
Samaş becerı diye.
Ha.
Dallarını sıvıtlayayım ver.
Al. O çalılarını da toplayalım da.
Al. Al.
Mukokoko.
O armut bak.
He. Ulan var ya hep armutta gözüz ha. Armutun iyisini kim yer?
Ayılar.
Ayıla.
<laughs> Ay.
Oh.
Ay ne güzel.
Güzelmiş ha.
Ne kadar defne ağacı var? Hı.
Orana iş yapamazsın Müslü.
Niye?
Allah Allah dönüyor insan elinde.
Ki İyi tut.
Dem demir sap yönden döner.
Hmm.
Ben de kıllarını topluyorum. Aslında şey keçiler yiyor ha bunu tabii.
Yiyor ya.
Şuraya bırakırız yerler onu.
Aha. Uy.
Yoruldun Sunay.
Orak dönüyor ya, insan yoruyor.
Sunacığım bunları kesmemişsin bebeğim.
Altında yedim.
Bak, bak,
Altında ya.
Dur.
bak, bak, bak.
Dur şunları alayım dur.
Al da öyle keselim ha. Elini yanaş etti mi? Dur. Dur dur.
Onları da vur.
Ha.
Döndüreyim mi ağacı?
Döndür. Şöyle da yok. Hah. Tamam tamam. Tamam. Oldu. Şunu kesme.
Ay elim hep bal oldu vallahi.
Aha. Tamam ya.
Ne oldu Ali?
Bal.
Bal.
Çam bal.
Bir dilim de, bir dilim ekmek getireyim de bana bana ye.
O işi sen yaparsın bebeğim.
Anne.
Efendim yavrum.
Masanın üstünde börek var ya.
He.
O neyli?
Pırasalı soğanlı yaptık ye.
Oo.
Git ye ye.
Tamam.
Havalar bugün çok güzel.
Evet.
Tam yuva havası.
Muko! Koki!
Ay, çatırırdan alan da yerler kurusun.
Bunu ne yapayım ya ben?
Dursun mu?
Sen onu bırak öyle de enişten aldır bunu burada. Bu işi ona lazım olur arka tarafa bırak dedi.
Dursun.
Çam ya bir de sağlıklı şey sağlam olur. Değil mi? Tamam. Muko muko.
Güzel oldu bak. Aa, şu tikenler de kesildi mi temiz olur hepsi.
Temizlenecek burası da.
Evet.
Aynen.
Şuraya doğru çok meyve dikmesi var şu ağaçlar sana.
Evet.
Sen nasıl yapacaksın Semoş? Sen şöyle orağın olacak uzun saplı.
He.
Ben oraya doğru gitmemiştim.
Oldu ki elin şey yapmayacak.
Bak anca gittim. Şuraya doğru gel. Meyveli hep.
He biliyorum, gittim ben oraya.
Bak meyveye bak, çiçek açmış.
Evet evet.
Armut onlar.
Aynen.
Ha, armut da sen.
Ne yapmam lazım yani?
Ne yapman lazım? Güzel temizlenecek. Akasya çok sarmış burayı.
Ha, diplerini de kazarız.
Ha, dipleri kazılacak.
Aynen. Aşkım, prensesim, gülüm. Heh.
Ne yapayım biliyor musun bacım? Bu kirpiler kuruyun.
Heh.
Kuruyunca ya, evet yakacağım.
Kuruyunca al, toplayacağım, yakacağım onları. Aynen.
O zaman tertemiz oluyor.
Meydan ateşinde oh mis gibi.
Ha. Ha bunun tepesi de vermiş.
Hem yemeğimiz kaynar. O eğilmiş ama onu doğrultalım, o kırılmam.
İyi doğru demek ki o. Bakalım. Yapraktan öyle.
Ha, bunun dibi sağlam değil.
Ha, deme deme. Anlama. Sen kiraz ağacında var senin.
Hepsi var ya.
Ha,
Her çeşit meyve var burada.
ya, ya, işte hani dikenlerden Allah razı olsun. Çok güzel ey meyve dikmişler.
Aynen.
Ha, tamam temizlendi. Abo bu tikenler var ya bir batsa ağlatır ağlatır.
İnsan canı çok yanıyor o zaman.
Evet.
Muharrem'im nasılsın?
İyiyim Hamidem, iyiyim. İyiyim Hamidem, sizin yanınızda kötü olmak mümkün mü?
Vay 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 vay.
Yok ya.
Şükrü Usta kolay gelsin.
Sağ ol Meroş.
Ne yapıyorsun lan?
Vallahi bir şeyler yapıyor orada.
Herif hiç de havada durmuyor ha.
Benim hayatım böyle zaten.
Çalışmayla geçiyor günlerini.
Tabii.
Ne olacak burası şimdi?
Burası sürpriz.
E, sürprizin adı yok mu?
Sürprizin adı, adı söylediğim tavuk kümesi yapıyor.
Tavuk kümesi yapıyor.
Öyle derler yani eskiden beri de.
Kesin tilki geldi, adam kovalıyor.
Hı hı.
Ya enişte sen sürprizi niye bozdun ya?
Ha. Ne bileyim ya. Bilsem.
Onun ortasına horoz bastı mı iner aşağı. <laughs>
İner mi acaba?
İner.
Onu, onun alt şeyine ne yapacağım biliyor musun Semoş?
He.
Esas.
Hı.
Şöyle
Hı. Temye.
çıkmak için şey tahta koyuyorlar, böyle suruk çakıyorlar.
Çarp. He.
Pisliği bile altına akıyor. O zaman temizlemesi güzel olur.
He. Süpür al oradan.
Ha.
Tavuk gübresi de güzel olur ha.
Evet. Sarımsakla çok olur onun şeyinde, kemresinde.
He. Aynen. Aynen. Kız sen yaprak mı yiyorsun?
O da geç olmuş.
Muko.
Geçiler ye, onda yesi geliyor.
Aynen aynen. Aynen. Paşa afiyet olsun. Ben de seni öpüyorum. Bunlar da benden evcil ha. Evin yanından ayrılmıyorlar hiç. Şunu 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 şunu. Allah'ım ya Rabbim.
Oo, yakışıklı. Yakışıklı. Ne oldu? Acıktın mı sen? Seni Semuş doyurdu ya. Doyurdu seni Semuş, doyurdu.
<laughs> He.
Semih'in üstüne bak. <laughs>
Düşmüş.
Bebeğim git değiş üstünü, git değiş. Bunlar yeniyormuş Meloş ha.
Ha öyle diyorlar baksana.
Hmm.
Hangiler abla?
Aslında denemek lazım ya.
Şu çiçekler yeniyormuş bebeğim.
Bunlar yeniliyor Ecim, yeniliyor.
Yaprakları.
Yap, yaprağını bilmiyorum, çiçeklerini yiyorduk.
Yap da yiyelim Suni o zaman.
Biz böyle koparıyorduk, yiyorduk.
Hmm.
Bizim köyde bunun sarısı oluyor çiçekleri.
Evet, yaprağı yeniyormuş bunun.
Yenilir, çiçeği yenilir, yaprağı da yenilir.
Ama keçiler yemiyor onu.
Ya hayvanlar yemedi hiç onu. E hayvanlar yemedi otu da biz yiyoruz Semoş.
Evet.
Nünü hayvan yemiyor temsili, biz yiyoruz.
Evet, aynen.
Ne?
Kaç, ay ay, Muko, Muko kaç. Muko kaç ol kızım.
Mako gel. Mako, Mako. Bak bak. Gel.
Tavuk kümesimiz güzel olacak.
İnşallah.
Keçilerle komşular yan yana. <laughs>
Ay ben seni yerim ya.
He. Bakalım sonuç nasıl olacak? Hep beraber göreceğiz.
Anne bana böyle yapıyor bak. Yapıyor.
Kim yapıyor?
Meloş.
Meloş mu? Yerim ben onları, yerim. Çok tatlı onlar.
Anne bayağı kendini topladı bak Semoş.
Se Semoş, sen sunu, sunu koymamışsın.
Evet, he bebeğim. Evet, bir daha doğurunca koyar.
Anın, anın adı da sunu. O da yiye baksana o.
Onun adı baş.
Ama o ismini biliyor ya, o yüzden koyamadık ona ismini. Neyse bir daha gel, gelenlere horoz gelirse koyarım is- ismini. Su- <laughs> Ay.
Yok, horozu isim olmaz.
Doğurur onlar şimdi tabii birkaç ay sonra. Yavrular da doğuracak. Ergenliğe ulaşınca. Onlardan koyarım bir tane, tamam mı canim?
Tamam canım, canım.
Evet, ustamız tam gaz çalışıyor.
Yardıma gerek var mı ustamız?
Lan sen var ya adamsın ya.
Neyse üstünü değişme bari Semoş'um.
Tamam anne.
Nasılsa yine olacak.
Aynen öyle. Kim ben?
Sonucu gerçekten ben de çok merak ediyorum. Nasıl olacak?
Aynen.
Nasıl kümes olacak bakalım.
Tavuklar gelince tabii daha harika olacak.
Güzel oldu.
Ama bunun etrafını çevirmem lazım. Tilkiler yoksa bayram yapar.
Aynen.
Bir de tilkiler kurnaz değil mi gerçekten? Geliyorlar, en güzelini
Oo.
Sen hiç
kaparlar.
Tabii ki.
anlamadın, anlamadın.
Aynen. Ama Prensesle Muko var. Muho!
O onunla oyun oynar.
Muho! <laughs> Aynen. Oyuncu Muho.
O arkadaş sanar, bilmez ki onu.
Evet.
Ama prenses biraz
Prenses çok aklı başında. O tabii daha tecrübeli.
Bak biraz.
Prenses kuş uçurmuyor buradan, kuş. Bir de sizin elinizden hiçbir şey yemiyor, görüyor musun? Benden yiyor prenses.
senden yiyor.
Ben ekmek verdim de yemedi elimde.
Ya. Yemez. Yemiyor.
Aferin kızım.
Aynen bizden yiyor.
Böyle olacak.
E, en iyisi o işte, akıllı.
Evet. Akıllı işte.
Aferin kızım.
Vallahi benden akıllı bak, güvenmiyor.
Aferin sana.
Oy kurban olurum sizi verene kurban.
Mahu da alışıyor öyle ama Mahu sağ elinden başkasının elinden.
He he, ondan eğitim alacak işte o. <laughs>
Kızım benim ya.
Kızım. Prenses. Prensesim.
Biliyor bak adını.
Evet biliyor. Üç dört günde ezberledi. Onlar çok zeki. Ben hayranım onların zekasına. Hastayım resmen. Allah'ım annesi de ona boncuklar almış ya Rabbim, boncuklar almış. Çok tatlı olmuş çok. Kalpli boncuk. Yok kalpli değilmiş lan. İpten öyle duruyormuş. <laughs> Çok yakışmış benim aşkıma. Çok çok. Bebeğim. Balım. Bal kızım benim. Akıllı kızım benim. Şımarık kızım benim. Keçi anneyle bir türlü anlaşamadılar. Yavrum oyun yapıyor da keçi anne nedense kabullenemedi bir türlü. Bak prensese bir şey yapmıyor.
Ya yavruları var ya, yavrularını koruyor.
Ama prensese bir şey yapmıyor.
Yok, bunu istemiyor.
Yapmıyor ama bu şimdi yavrularının üzerine gidiyor ya, oyun oynuyor ya yavrularını.
Evet, evet.
O da bir şey yapıyor sanıyor.
Evet. Korumaya alıyor.
Ha.
Gel prenses.